Çabuk eve geliyorsun. Senden bir şey konuşacağım. Acil 3. katta bekliyorum seni evde.
Tamam bekle anne.
Çabuk hızlı gel.
Nevim okulundan yeni çıkıyorum. Arabaya bindim.
Tamam hızlı çabuk.
Tamam yoldayım, geliyorum.
Hadi.
Allah'ım ya Rabbim ya, bu anne de bir değişik. Ne konuşacak acaba benimle? Anne geldim. Efendim, efendim anne.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen sigara mı kullanıyorsun?
Yo.
Gel buraya. Buraya gel. Yanıma gel.
Hı. Ne oldu?
Sen.
Hı.
Sen sigara mı içtin?
He anne sigara içtim tabii. O ne be? O ne? Anneciğim.
Anne.
Kaçmam lazım. Tuvalete git. Tuvalete gittim bak kendime imdat. Anne beni doldurma bırakma.
Doğdular pişman edeceğim seni, buraya gel.
İmdat. İmdat.
Sen nasıl öyle bir şey yaparsın?
Ben öyle bir şey yapmadım. Kaç kaç kaç.
Neredesin?
Kaç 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 kaç. Oh. Odama geldim sonunda. Kapıya bakayım bari, geliyor. Anam geliyor.
Sen benim odamda ne işin var? Ha, burası senin odan. Senin piti buraya dur yoksa daha fazla dayak yersin. Gel buraya. Neyse gel konuşacağız. Gel.
Ne, kaçıncı kattasın?
Birinci gel.
Tamam. Zaten çarşambadayız. Çarşamba günü kaçıncı kattaydın?
Birinci.
Tamam. Anne bak elimde silah var. Sıkarım.
Ne diyorsun sen ya?
Buradayım. Sen de ne duruyorsun burada? Sanki şeyle vallahi sıkarım kafana ha.
Bak kardeşini rahat bırak.
Sen ne karışıyorsun? Ben bu evden gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Sen daha reşit olmadın bir kere.
Yo, o zaman arabayı nasıl kullanıyorum canım?
Ne, aldık bir kere yanağından.
Hadi ben gidiyorum.
Bekle. Senden konuşacak bir şeyim var.
Neymiş o? Neymiş o konuşacakları?
Gel yukarı. Kardeşin duymasın.
Ben evden
Kaçıncı kattasın?
3'e geldim.
Otur.
Sen bana kimsin beni emir veriyorsun?
Ben senin annenim, otur yanıma.
Artık değilsin.
Niye içtin?
İçmedim.
Niye kokuyorsun o zaman? Arkadaşların
İçmedim.
içerken yanında mı durdun?
Evet.
Tamam. O zaman gitmene gerek yok. Otur oturduğun yerde. Abla, ay şimdi be.
Bu anneden nefret ediyorum. Hı. Diyeceğim ben.
Bak. Bak hiçbir yere gidemezsin. Gittiğin her yer neresi? Ben senin nereye gittiğini bulabilirim. Duyuyor musun?
Ben dışarıya çıkıyorum.
Sen adam mısın lan? Hı?
Evet adamım, ne yapacaksın?
Sen adam mısın?
Hiç seninle kavga edemem.
Bir gel. Gel gel. Sana hamburger yapmıştım. Yer misin?
Yemeyeceğim. Dışarıya da çıktım, ben gidiyorum.
Yiyeceksin. Eşek gibi yiyeceksin. Eşeğoğlu eşek.
Kendime ev tutacağım ben.
Sen nereye gidiyorsun?
Markette de çalışacağım.
Markette çalışacaksın. Ha üstüne bir de ev tutacaksın.
Evet.
Sen bekle bakayım, sen nereye gidiyorsun? Ha?
Kapıyı kilitlediğim zaman görürsün.
En azından bizim...
Sen kimsin benim arabamı çarpıyorsun ya? Kaç para bu araba, senin haberin var mı?
Hani ben aldım ya arabayı. Ha?
Sus da bir park edeyim arabamı.
Ne oldu?
Ne çarpıyorsun be arabama? Salak karı.
Arabana bu arada. Tapusu bende arabanın. Hayırdır sen?
<laughs> Sen kimsin benim topum sende oluyor be?
Bu arada hani arabada benim ya. Benim üstüme araba.
Araba benim üstüme canım.
Emin misin?
Eminim.
Eminim. Bari giyim mağazasında çalış.
Niye giyim mağazasında?
En azından bir kültür öğrenirsin.
<laughs> Sen kimsin bana kültür öğretirsin diyorsun be?
Hani annenin ya.
Zaten arabayı bozmuşsun.
Yaptırırım kendi paramdan kendi arabamı. Ne olacak?
Benim arabam.
Oh, son kararın mı?
Evet.
Tapusunu göstereyim mi?
Göster hadi lan.
Tamam, neredesin?
Gel. Sana bir şey göstereceğim.
Bir daha arabamı vurursan kafanı vururum ha. Bunu kafana sıkarım.
Yürü.
Duyuyor musun? Gelmiyorum.
Nerede çalışacaksın? Küçük markette mi?
Kimsin sen ya?
Yani en azından bizim markette çalışıyorsun. Kim verecek acaba maaşını sana? Bu şehirdeki her yere zam mı yaptıracaksın?
Zam yaptıracağım. Sen göreceksin.
Ben yaparım eğer istersen.
Sen kaşınıyorsun.
Neyse. En azından alışveriş yapacaktım. Gel çalışıyorsan çalış. Alışverişlerime para ödeyeceğim.
Sen göreceksin.
Yeşil elma seversin sen, bir tane yeşil elma.
Hala beni düşünüyorsun.
Muz alacağım. Sen seversin.
Ah.
Bir tane muz.
Çatı katındayım. Çok güzel bir da.
Bir tane bundan. Pasta da alayım, sen seversin.
Bunu şuraya koyayım.
Abi. Sonuçta herkes gelecek. Ben dayanamayacağım.
Alo. Sana bir şey diyeceğim. Ben kardeşimi de alıp kendi odam yerine. Ben kardeşimi de alacağım. Bunu bir istedim.
Pardon.
Bir istedim.
Gel şuraya.
Neredesin sen?
Dışarıdayım.
Hani şu an marketteyim. Alışveriş yaptım. Çıkıyorum.
Kendi yerine alışveriş yapıyorsun. <laughs>
Evet.
Gelsene sen bir benim evime. Hadi kapatıyorum. Gel.
Buradayım.
Gelsene. Gel. Sen kimsin? Neredesin ya? Ha, orada mısın? Gel. Sen kimsin acaba?
Pardon.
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 Evet pardon.
Pardon. Başlatma bak.
Ben senin annenim. Annen.
Değilsin.
Annenim.
Değilsin.
Şila çıkıyorum lan size.
Arabamda kilitleyeyim de ona.
Şila çıkıyor.
Kardeşime bak be. Büyümüş de adam olmuş.
Hmm. Sen geç bakayım bir karşıma.
Gel kardeşim. Kardeşim gel kardeşim.
Karşıma geç karşıma.
Sen gel bakayım kardeşim.
Bunları bile ben aldım. Benim evimde yaşıyorsun.
Dur ben sana göstereyim.
Benim evimde yaşıyorsun, evimde.
Gel o kardeşim.
Tapusu da bende.
Kardeşim o nasıl bir şey?
Ay.
Uyumuşuyum.
Çalışma odam. Biz eskiden bu evde yaşıyorduk, hatırlıyorsun değil mi?
Ha? Kiraya vermiştim. Şu anda kirayı senden mi alacağım?
Kapı kilitlendi.
Ya beni nereden atıyorsun?
Seni alacağım kardeşim. O cadı kadının yanında bırakamam seni. Neredesin? Emekliyor musun sen?
Evet.
Sen emeklilik yaşı geçmedin mi?
Hayır. Bu da yanlışlıkla.
Anneni evden atacak kadar böyle bir pislik olmuş olamazsın. Ben gidiyorum.
Ya Allah, hadi bay bay.
Peki peki. Sen bittin çocuğum. Seni polise vereceğim.
<laughs> Sen kimsin beni polise veriyorsun?
Ablanım.
Ablam.
Ablanım dedim, pardon. Senin ablan öldü öldü.
Yürüm kardeşim, gel şimdi ben seni odana koyayım.
Annenim ben senin.
Gel. Çok tatlısın sen, gel bakayım.
Hı,
Beni en yukarıdaki şey götürsene.
Tamam sus.
eskiden senin olan odayı şimdi karşına mı veriyorsun? İkinci el.
Bir dakika bir dakika, sen burada bekle kardeşim. Nerede o cadı kadın? Ben okula gideceğim.
Okula gidecek yaşa geçtin.
Beni de.
Hayır, daha üniversitemi okuyorum. Yıllar sonra.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Evimiz nasıl?
Güzel su altı böyle gel. Ama biz bu evde kayboluruz. Baksana. Balıklar her yerde, deniz altı çok güzel.
Başka eve git alalım bence.
Neden?
Çünkü hiç beğenmedim.
Aşkım sen deli misin, biz buna kaç para verdik?
Olsun.
Hayır.
62. yerden ev alalım.
Oo.
Hmm,
101. oda. Nasıl bir yer? Ver arabaya geçelim. Aşkım gel bin arabaya.
yok. Benim arabamla gidelim mi?
Tamam. Ben alırım o arabadan, bekle. Hadi gel eve.
Aşkım siyah daha güzel. Garajımızda bir sürü araba var zaten.
Hadi gel gidelim.
Abi ben.
Aa.
Bir şey olmaz aşkım.
Ah.
Abi ben.
Kafam acıdı aşkım.
Abi ben.
Dağlardan gidelim.
Vallahi ya.
Aşkım bak.
Aşkım gel şu köprüden geçelim.
Tamam geç aşkım.
Yok. Aşkım bu araba kendi kendine gidiyor. Aşkım aşkım ah. Hadi
Aşkım kardeşin artık sıkıldım.
Niye?
Artık atalım şunu evden ya.
Neden? Aşkım gel bin bir.
Sıkıldım. Eve gideceğim, gideceğim. Size yemek yapacağım. Ne istiyorsunuz?
Abi ben arabada kaldım.
Aşkım burası.
Bak, yapabileceğim seçenekleri sunuyorum size. Geçin oturun, ben söyleyeceğim size. Tavuk, hamburger menüsü.
Hı. Hamburger, hamburger.
Bir dakika söyleyeceğim da.
Hamburger, hamburger. Hamburger. Hamburger.
Pasta, cheesecake,
Hamburger ve pasta.
cheesecake, bir de kola, kahve.
Hamburger. Hamburger.
Hamburger istiyorsunuz menü olarak mı?
Hamburger. Bir de pasta, pasta.
Yanında kola, patates.
Bir de pasta.
Tamam, yanında kola, patates falan istiyor musunuz?
Tamam. Kardeşim gel biz dans edelim.
Hadi gidin şimdi.
Aa, arabayı ne yap? Gel işte dans edelim gel. Aşkım bak şimdi ne yapacağım.
Dans etmeyin, oturun şuraya.
Aşkım mı gelsene ne yapacağım.
Bak sinema var, sinema izleyin, size popcorn.
Aşkım gel bir sana bir şey.
Size popcorn patlatırım.
Tamam aşkım sana bir şey göstereceğim.
Şu.
Baksana bir.
Al. O size bomba. Takla
Tamam aşkım, gidin şimdi. Haklısınız da.
Aşkım çok güzel değil mi?
Evet hadi gidin şimdi.
Dıppıs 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 dıppıs.
Ya tamam. Gidin artık, gidin gidin.
Aşkım ben sen bana ne yapıyorsun?
Bakın.
Aha aşkımın odası.
Jöle yap. Salata yapayım mı?
Aşkım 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 aşkım.
Salata yapayım mı?
<gasps> Açıldı lan. Hayır yapma.
Ben kendim yapacağım.
Tamam ne yapayım?
Siz dondurma veya jöle ister misiniz?
Hayır.
Sonra bak pastadan yapayım isterseniz. Ha?
Hı hı. Tamam aşkım ne istiyorsan yap. Ben de dans edeceğim. Az önceki danstan.
Cumba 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 cumba.
Dıppıs dıppıs.
Cumba cumba.
Dıppıs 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 dıppıs.
Mutfağa gidiliyor.
Dıppıs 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 dıppıs.
Bir tane koydum, hepimiz yeriz.
Tamam.
Yeme, yeme.
Ay şimdi ne yapıyorsun? Şimdi ambul takması zamanı mı?
Dıppıs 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 dıppıs. Aa.
Aşkım bir susar mısın? Aşkım nereye gidiyorsun?
Güldürmeyin artık. Yemin ederim size yemek memek olmaz ha.
Bırak ama aşkım.
Yapmam size yemek.
Nereye? Hı.
Bir de giderim daha da açmam, susun. Allah Allah.
Abim.
Koyulmuyor zaten aşkım.
Dondurma istiyor musunuz?
Evet. Aşkım bir bırak beni.
Hangi renk?
Düşerim.
Hangi renk?
Mor olsun.
Tamam. Şimdi gidin.
Oh oh oh.
Yoksa hiçbirinize yedirtmem. Duyuyor musunuz?
Oh oh.
Hiçbirinize yedirtmem.
Oh oh oh.
Bak kardeşin ne kadar uslu oturuyor.
Na,
Az önce dediğimi geri alıyorum.
az önce sen demedin mi? Sevmiyorum kardeşin artık gitsin diye.
Öyle bir şey demedim. Az önceki eğer öyle bir şey dediysem de söylediğim şeyi geri alıyorum. Bu evden sen gitmelisin. Sus şimdi.
Ne?
Allah Allah. Çıldırtma insanı. Kurabiye istiyor musunuz?
Ben gidiyorum bu evden.
Kurabiye istiyorum.
Kurabiye istiyor musunuz?
Ben gittim buraya. Gidiyorum ben bu evden.
Ya gel şuraya bak. Bir sürü yemek yaptım. Çıktık bebeğin ye öyle git ya. Sana dediğimi yap.
Tabii ki de hayır. Ben kendi evime taşınıyorum artık. <laughs> Güveya geri geliyorum. Sözümü geri aldım. O yemekleri yedikten sonra gideceğim. Ama ben birazcık dolaşacağım dışarıda. Oh, kaza yaptım. <laughs> Geri gideyim. <laughs> Kaza yapmak nedense çok eğlenceli. <laughs> Geldim ben aşkım. Aşkım kapıyı açsana aşkım.
Kendini açabilirsin. Gerizekalı.
Ama evin hanımı sensin, ben değilim ya hani. <laughs> Allah'ım kaçmam lazım. Araba takıldı. Hah, gidelim şimdi. Dönelim. Tam kapının oradan gireceğim. Arabayla birlikte. Ya şöyle geçelim.
Evet açabilir.
Ben geldim aşkım, kapıyı aç.
Kalk aç.
Ben mi açayım? Kardeşim açsın.
Kardeşin açsın eğer çok.
Aşkım balkondan gireyim mi?
Hayır. Düzgün.
<laughs> Tamam.
Adam gibi gir.
Tamam aşkım.
Adam oldu.
Her zaman senin dediğini yaparız zaten.
Evet. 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 Ne kadar doğru söyledin, ağzına tükürdüm.
Ağzına tükürdüm.
Aynen öyle canım.
Senin bana ağzına tükürdün mü?
Evet, bir itirazın mı var?
Evet.
Ne? Çocuğum.
Sen bu evden gitmelisin. <laughs> Şaka yaptım aşkım. Aşkım kapıyı açsana, bak balkondan girmeye çalışıyorum ben.
Aşkım.
Sen benimle konuşmuyordun, bu evden gitmeli olan bendim. Gidiyorum işte.
Sensin hala da.
Ne?
Sensin.
Ben gidiyorum bu evden.
Defol. Yemekleri ben kendim yerim. Hı.
Annem öldükten beri böyle davranıyorsun bana, farkındasın değil mi?
O zaman geç içeri gerizekalı.
Arabamı çağırdım.
Evde araba süreceğim.
Geliyorum şuraya da araba süreyim. Burası mıydı? Yok. Aşkım neredesin? Yeri göster araba sürmek bana.
Gidiyorum ben.
Neredesin be? Tipsiz karı.
Elif hadi.
Neredesin? Aşağıya katta mı?
İçerideydim. Hava alıyordum.
Aşkım nerede ya araba sürme evi?
Bu ne burada?
Araba.
Bu ne burada?
Çık sen bakayım, sen benim. Güzel değil mi bak?
Sana yemek yemek.
Oh.
Yemeklerimin hepsi bitmiş.
Yok ya aşkım, bak şimdi getireyim mi onları gibi.
Yediniz değil mi? Eşeğler.
Oh aşkım baksana ne geldi.
Toyuş.
Yani bu evden gidiyorum. Evim de sizin olsun.
Yeho. Aşkım gel seni bir yere götüreceğim. Aşkım gel. Köy arabasına binelim. Sana layık. Hani köy kızısın ya.
Bana mı layık yok? Eşek eşek diyorum ben.
Ah! Neredesin bakayım sen şimdi bu çılgınla seni ezmezsem. Benim ismim de Can değil.
Tamam. Süleyman.
Selamettin derken?
Süleyman.
Süleyman derken?
Ebu Bekir Sıddık.
Ebu Bekir Sıddık derken bir de kaç kaykayla kaçıyor. Ah!
Ah! Ezdim seni.
Yo.
Ebu Bekir Sıddık dedin sen bana ha? Ebu Bekir Sıddık ne demek sen biliyor musun?
Ne?
Bak şimdi bana bak bir neredesin? Bana bak, ben buradayım ya. Buradayım ya ben.
Evet.
Buradayım ya.
Evet.
Buradayım ya.
Evet.
Ya! Niye gülüyorsun aşkım? Hilal Dağı'na gideceğiz daha, gel. Aşkım neden öyle anırarak gülüyorsun? Aşkım gel, Hilal Dağı'na gideceğiz aşkım. Aşkım atına vurdum. Suya düş.
Gel lan yarış yapalım eşyol eşek.
Tamam bekle gel.
Ben kazanırsam.
Bekle. Bir.
Hayır, sen kazanırsan bana 10.000 dolar vereceksin. Eğer ben kazanırsam bana 100 milyon dolar.
Tamam. Üç deyince tamam mı sayıyorum? Bir.
2 3.
Ama ben sayıyorum aşkım, gel buraya.
Tuk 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 tuk.
Ama benimki suya düştü, geberdi.
Ne yapalım?
Hayır öyle bir şey yok.
Bitti.
Sen 2 3 dedim, ben sayıyordum, ben sayıyordum.
Gel bak. Bir buradan başlayalım.
Bekle geliyorum, ben sayacağım ama. Sen hemen 2 3 dedin.
Bir.
Geldim, neredesin?
Bunu bitirmem lazım.
2 3 dedik ve go.
Bekle, daha başlamadı. Daha başlamadı.
Ne tamam çık. Ne? Aşkım sen dayak istiyorsun herhalde, çok tipsizsin. Hadi gel aşkım. Aşkım onun. Aa dur aşkım, yanlış şeye geldim. Bekle aşkım. Aşkım aşkım aşkım. Aşkım nereye gittin? Başladın mı sen?
Evet.
Sen bilirsin. Hile olduğu için göreceksin sen. Ebu Bekir Sıddık dedin bana, göreceksin sen.
Ebu Bekir Sıddık.
Bir dursana aşkım. Aşkım bir dursana aşkım. Aşkım. Gördüm seni geçtim de.
Şu an ben kullanamıyorum çünkü.
Aşkım çok geride kaldın. Çok noobsun ya. Aşkım. 67 ile gidiyorum. 45 ile gidiyorum. Sen nerede kaldın aşkım?
Efendim.
Aşkım nerede?
Ben yarıştan çıktım çünkü.
Çok salaksın. Bana vereceksin 100 milyon dolarımı.
Yo, ne dedim ben sana? Eğer sen kazanırsan bana 10 bin dolar vereceksin.
Kazanmadım, daha altıdayım.
Eğer ben kazanırsam sen bana 100 milyon dolar vereceksin.
Sen bana vereceksin yani 10 milyar dolar.
Kızım, sakın yere dök.
Evet arkadaşlar, ablamla böyle bir role play yaptık. Light Up ya da. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.
Arkadaşlar, bu yarışı ben kazanırdım. Ki Can tabletimin üstüne atlamasaydı ve ellerimi ayaklarımı çekmeseydi ben bu yarışı kazanırdım. Ama bazıları hile yaptığı için kazanamadım. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Benim kanalım lan bu. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.